Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Herşey SIFIRDAN Sirius serimizin 44. bölümüyle karşınızdayım. Yeni bölüme artı 7 Mithril Bot alarak başlayacağız. Halil kardeşim satıyor, bu fiyatını alacağım. 290M karşılığında bu artı 7 botu alacağım. Hatta aldım. Bir de dual artı 1 minomuz vardı ya, 190M'e almıştık. 95 95 190M aynen. Onu 204M'den verdik. Oradan 14M gibi bir karımız var. Hemen sol tarafa ekleyeyim. O minoların da fotoğrafını alabildim. Fotoğraf da ekrana mutlaka gelmiştir. Şöyle bir şey yapacağız. İtem basacağım. Pazardan 5 parça dragon kolluk çekeceğim. Artı 1. Artı 1 43M. Artı 6'sı 180M'den pazarda, artı 7'si 345M. Fiyatları gayet güzel. 5 parça kolluk ben toplayayım şöyle 43M'den. Fiyatlar aynı zaten. Bu birincisi. Şöyle 2, 3, 4 ve 5. Tamamdır. Şimdi kağıtlarımızı toparlayalım. 2-3'te yakmalık alayım. Anvil'de ondan sonra buluşalım. Hepsi artı 3 oldu. Şöyle artı 4'e basarak başlayalım. Hiç daha yakmalık yakmayacağım. Birincisi artı 4. 2'ye devam edelim. İkincisi de artı 4. Çok iyi. Burada bir tane yakmalık yakalım. 2 artı 4 geldi. Devam şimdi. En son toplam ne kadar kârdayız, zarardayız bakacağız. 1 artı 4 yaktık. 1 artı 4 daha geldi. Güzel. Güzel, tamam. Bir tane kayıpla devam ediyoruz. Devam, hiç yakmalık yakmayacağım. Artı 5'e devam. Artı 5. Bir artı 5 daha geldi. Devam. Bir artı 5 daha geldi. Çok iyi. Burada şimdi bir iki yakmalık yakalım. 3 artı 5 yaptık. Çok iyi. Burada şimdi bir iki tane yakmalık yakalım. Tamam. Şimdi artı 5'e diğer kolluğu da attım.
Çok iyi. 5 parçadan 4 tane artı 5 aldık. Şimdi şuradan yakmalık bir tane yakalım. Bir tane yakmalık yakalım. Bu arada ilk defa böyle 5 tane dragon bir parçasından aldım da item basıyorum. İnşallah zarara girmeyiz. İlk artı 6 şöyle tek de ver lan. Çok güzel. Tek de bir artı altımızı aldık. Devam artı 6'ya. Hemen ikincisi de gelsin. Yandı. Buradan ikisini de artı 6 alırsak güzel kar ederiz. Çok iyi. İkinci artı altımız da geldi. Şu son iki yakmalımızı yakalım şimdi. Bunun artı 6 olması lazım. Artı 6 olursa iyi olur. Yakmalık 8 oldu. Bunu boost'la 9'a atalım biz. Yansın. Yansın. Tamam. Şimdi bunu artı 6'ya atalım. Ton atma takvimimiz de hazır. Attım tonu. Bastım enter'ı. Çok iyi ya. Çok iyi. 5'te 3 artı 6 aldık arkadaşlar. Hemen ufak bir bakalım ne kadar kârdayız veya zararda mıyız diye bir fiyat araştırması yapalım. Bir de ondan önce bakalım üstümüzde kaç para varmış. Üstüme tam tamına 14 GB 29M para varmış. Dragon kolluk direkt fiyatlarına bakalım. Artı 6 en düşük 179M'de 178M 180M yazayım ben buraya direkt. 180 çarpı 3 yapacağız. 14 29 unutmayın. 180 çarpı 3 540 artı 11 63 üzerimizde var. Eksi 14 29. Hadi canım. Bu upgrade'den 274M kar mı ettik biz? Hadi vergiye düş 2.5 GB'de. Çok iyi. Çok iyi. 270M 2.5 GB'de bence çok güzel kardayız yani. Nazar değmesin. Verdiklerimizi yavaş yavaş alıyoruz. Bence bu bölümde upgrade yeter. Daha çok daha fazla zorlamanın bir mantığı yok. Güzel bir heyecan yaşadım böyle 5 parça çekerek. Biz de iyi kâra götürdü. Geldik akşam JR'sine. Partimizde sadece şu mage'i gözüm tuttu. Diğer arkadaşlarımız okçu, farmer kardeşlerimiz belli ki. İnşallah JR'yi kazanırız da bu farmer kardeşlerimiz biraz da olsa pot parası ceplerine koyarlar. DB'miz var, hani kapışmaya kalırsak ümidim var birazcık. Hani DB ile belki ben birazcık götürebiliriz. Ama yeter ki bir Deva'yı görelim. Evet, Deva'ya geldik. Adamlar da burada. Bakalım nasıl bir kapışma olacak. İnşallah keyifli kapışma olur. Hemen monument keselim. Direkt 1-0 sayı üstünlüğüyle başlayalım kapışmaya.
DB Price'ımız var. Hani o yüzden biraz daha özgüvenli oynayacağız. Çok güzel ya. Çok iyi be. Tamam. DB Price'ın avantajını kullanacağız gibi. JR'yi kazandık. 2 tane Silver Gem geldi. Yan Gem alamadık. Bir de şimdi artı 7 botu sattık az önce aldığımızı. Artı 3 Shio üzerine 75M nakit para aldım. Artık Shio'yu sattığımız zaman üzerine 75M ekleyeceğiz. Eksi 290M yapacağız ve karımızı sol tarafa ekleyeceğiz. Şu anlık durumlar böyle.
Hazır. Bak Tita var, Tita. Tita diye pres var. Koş üstüne.
Bir tür girdim ben.
Bahtiyar. Bahtiyar aldım Okan'ı. David biraz öne geçsen. Çok arkadasın kanka.
Kürünü aldım.
Aldım Bahtiyar'ı teknik buraya. Aküşleri al. Solda Jenna diye pres kaldı. Hazır. Jenna DB'li Sofi. Hazır Jenna Malis. Hazır Malis. Malis de var. Malis de var. Bırakma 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 bırakma. Malis'ti. Kafasına tor attım. Eko basın Z tarayın kanka. Eko bas Z tara kanka. Tara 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 tara. Beyler NP'ler bize gelsin. En çok bizim ihtiyacımız var, unutmayın.
Petrol Malis.
Bilediğim Club'da önem. Sen de bu. Sen de bu. Muhammed.
Malis diye.
Malis'i. Sağda bir okçu var bak, onu oyna. Oyna sağdakine.
Aldım kürünü.
Birisi kafası tor at. Ulan çekmeseydim be ya. Tor attım, bas Eko, Eko bas, Eko bas, Eko bas.
Kanka kör atıyorum.
Bilediğim hazır.
Körler körler körler.
Jenna'yı tut. Jenna süperli. Jenna Malis'i. Jenna'yı bırakma Allah dostu. Jenna'yı bırakma. Jenna'yı bırakma. Körüm körüm körüm. Sabahtım içine. Hala körüm kanka. Ömürlük kör yedim ya. Sağda sağda bak. Jiyan Goril var DB'li. Hazır. Vura vura yürüyün. Bilediğin pres Malisi, bilediğin presi bırakma, bilediğin presi bırakma, süper Malisi. Bildiğin koş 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 koş. Bir diğer Seko'yu kes, Seko'yu da kes, Seko'yu da kes, Seko'yu da kes, kes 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 kes. Solda Skol'u biledim bak. Sal Skol'u, Skol'u sal, orada da bak. Bak Jenna diye pres var, koş. Bak bunlar iki parti. Jenna DB'li Sofi, Jenna Malisi koş Jenna'ya. Jenna'ya koş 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 koş. DB Malisi koş. Vura vura yürüyün, vura vura yürüyün. Önünde ırk var bak hazır. Önüne görerek yürüyün. Önünü görerek yürü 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 yürü. Cihan'a vur. Hazır soluna, soluna bak okçu biledim. Hazır bilediğim okçu bak. Unteçe Malis'ti. Bile Malisi solda bilediğim Desperat aldım bir 10. Toplu 10 aldım, toplu 10 aldım. Bilediğim pres hazır. Bilediğim presi kafası torlu Eko bas, Eko bas. Bilediğim presi bırakma. Arkana sap da attım, sap da attım. David af kral kendine. Fatih aldım 10 kanı. Fatih aldım 10 kanı. Aldım, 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 aldım. Kureni al, kureni al David af. Aldım, alamadım. Beni çek Adem. Çek, çek, çek. Adem çek beni, aldım kuremi. Adem'i çek beni, çek, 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 çek. DB'liyim çok güzel. Hazır Deser Katalina. Bekle, bekle. Oyna tamam. Olmadı. Des olma, des olma. Kafana tor attım. Eko bas. Bilediğimi bırakma. Aldım toplu 10. Milyon aldım, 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 aldım. Bilediğimi bırakma. Allah olsun. Bildiği bırakma, bildiği bırakma. Bili Desperato'yu bırakma, Desperato'yu bırakma, Desperato'yu bırakma. Desperato DB'li kure gelsin. Kure gelsin Desperato DB. Desperato'yu bırakma, bırakma, bırakma. Kafasına 3 2 1 ileri doğru torment uzatıyorum. Torment uzattım. Bas Eko. Eko bas, Eko bas, Eko bas, Eko bas. Bilediğim skor.
Arkadaşlar sağ sağ sağ
Arkan arkan arkan
Tam
sağ sağ.
arkan.
sağa gör, sağa gör. Katalin'i gör, Katalin'i gör. Jean Goril Malis Allah dostlar. Jean Goril Malis attıktan sonra önüme doğru zapzat attım. Solda kalan Jenna diye pres var. 9 çitini tut ona. Bilediğim 3 2 1. Bilediğim pres DB'li Allah dostu. Kafasına doğru torment attım. Eko bastıktan sonra Z tara. Tara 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 tara. Z bırakma, Z bırakma, Z bırakma, Z bırakma. Z çıkma, Z çıkma, Z çıkma. Bilediğimi tara, bilediğimi tara, bilediğimi tara. Bilediğimi çektiği yerde en sol çaprazda. Solda Muhammed bilediğim okçu tut. Diego DB'sini attım. Marta 80 at. Bilediğime 80 at.
Malis'ini de attım.
Bas yere, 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 bas, bilediğimi tut hazır. Tita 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 tita, bilemedim, bilemedim. Koş, biliye koş, araba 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 kural, araba kural, araba aldım o kanı. Araba araba alacağım, alacağım, alacağım. Bilediğim KO, KO, KO'yu tut. KO bırakma, bilediğimi bırakma Allah dostu. Bilediğim hazır 3 2 1, bilediğim Malisi, biliği bırakma Sofya, biliği bırakma. Biliği bırakma Allah dostu. Arkana doğru 3 2 1, arkana deser kateline bir daha hazır. Atla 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 atla, önüme gör, önüme gör. Torlu bas yere, bas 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 yeter. Kule gelsin. Kule gelsin, bilediğimi tut şimdi bak Fiona diye priz var. Sol arkada sağda. Fiona'yı koş, Fiona diye belli. Bahtiyar koşuyor, Fiona'yı size koşun.
Bendeler.
Aldım bir toplu aldım, toplu aldım, toplu aldım, toplu aldım, toplu aldım. Bahtiyar aldım kulene. Sağda kalan bilediğim Seko'yu tut 3 2 1 Seko'yu koş, Seko'yu koş, Seko debeli. Seko Malisi arkana doğru uzattım Torment'e. Oraya doğru okçulara doğru uzattım. Gel böyle gel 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 okçuları gör, okçuları gör. Bilediğim pres sağda Malis'te. Muhammed koşana bana bir kule gelsin Tofi. Hadi be al kulemi. Al şu kuleyi kanka al artık çok güzel. Yürü yürü yürü. Bilediğimi bırakma. Sağda bilediğim okçuya koş hazırla. Bilediğim okçunun kafasına tor attım. Akhisar desket olmaz yere. Akhisar'la yere bastıktan sonra Jenna diye pres kaldı. Jenna pres 3, Jenna pres 2. Hey Bahtiyar sen hiç pek artık ben de öyle.
Bende adamlar.
Bilediğime koş debeli. Arap düşme, Arap düşme aldım onu aldım onu aldım onu aldım Arap.
Bendeler. Hadi.
Hazır Katalina'nın kafasına gel. Katalina'nın kafasına gel. Tor attım okçu, okçu bas yere. Bilediğim Dadaş Dadaş 3, Dadaş 2, Dadaş arkada debeli Muhammed. Dadaş Malisi 80 varsa attıktan sonra David at. Teklon kan aldım al kuleni David at. David aldım on kan hazır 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 hazır. Bilediğim Jean Goril'i tuttu. Şu an Goril 2. Goril'e süper attım. Goril'e Malis attım. Akhisar ölme. Toplu onu aldım. Toplu onu aldım. Toplu onu aldım. Toplu ondan sonra hazırlan benimle beraber sağda gelen okçu kardeş var. Adı Skate'tan. Skate'tan Malisi, Skate'tan Malisi, Malisi, Malisi çok güzel. Solda kalan sistem of tonu tuttu. 2 1 Don Don debeli. Birliği bırakma Allah dostu. En sağda kalan benimle beraber Aspova var. Aspova, Aspova. Aspova'yı koş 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 koş. Kaçtı o. En sağda kalan Siego'yu tut. Malisi o. Malisi Muhammed sen de o. Malisi Muhammed NP'sini bana getir kardeşim. Aferin. Aferin Kemal kardeşim. Aferin. Bilediğim DB'li Noah S1 DB'li Allah dostları. Erdeviren kardeşime bir teklon aldım. Teklon kan aldım. Mübarek. Yürü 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 yürü. Allah dostları imanla.
Mage'yi kaçırıyorum ben bir. Siz atak yapın.
Tamam o da gitti. Tamam.
Okçu var şelli bak gördüm.
Desim sende. Desim sende.
Kuruyan.
Kaç kaç. Kür at kendine kaç.
Bilmez ama öldüm ben kanka. Kuruyanına bak beni nereden getirdi.
Kaç kaç tane des oldum ben kaç diye.
Gel Anıl öleceksin nereye gidiyorsun? Çok iyi.
Bana bir kür lazım kanka.
Ürünü attım.
Çıkıyorum buradan. Zehir kürü lazım. Var mı zehir kürü?
Yok kanka o. Gel bakayım.
Normal kürde atmadın ki.
Attım ya.
Bana kendine attın. Dön bir daha bunları keseriz ya. Gel Priest'ine abi. Benimle öyle bir yürü Priest'ine.
Ben 20 atıyorum.
Yürü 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 yürü.
Asas pert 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 pert. Diğerindeyim. Nautical. Dön kuryana, dön kuryana. Zehir atıyor yoksa bizi kesecek. Bravo.
Çok iyi.
10 numara 5 yıldız abi. Bir arkadaşımızdan bazı itemler alacağız şimdi. Ben teslim edeyim önce parayı. 12 GB 35M teslim edelim. Aldığımız itemler 8 Raptor, 8 VB, 8 MD, 3 parça item alıyoruz silah. 2 tane trin alıyoruz. Toplamda 12 GB 35M teslim ettik arkadaşımıza. Hayırlı olsun. Bunları sattığımız zaman toplu karını artık hesaplarız. Şu anda tek tek değil de toplu karını hesaplarız sattığımız zaman. 8 Raptor, 8 VB, 8 MD ve 2 tane Trina almış olduk. Artı 8 MD'miz de 1.5 GB trade'den satıldı. Abim satmış, fotoğraf almış. Bunu da hemen yazalım. Artı 8 Raptor'u 8 Raptor'a takas edeceğim. Bu no pozisyon. Bu da pozisyonlu. Arkadaşımız da üzerine 15 M bana para verecek. Upgrade yapacağım dedi. Ne kadar doğru söylüyor bilmiyorum. 15M karla bu artı 8 Raptor'u alıyoruz. Aldık. Trina için de ben notlarımı aldım. 89-89. Tüm şu 3 item satıldığı zaman karımızı ekleyeceğiz. Artı 8 Raptor'u 7 GB vereceğim arkadaşımıza. 15M'de bunu takaslarken almıştık. Yani 715M'e vermiş olduk bunu. Yine yazıyorum, not ediyorum ben bunu. MD'yi de vermiştik. Son VB kaldı. VB'yi sattığımız zaman karımız belli olacak. Bir de şimdi bir arkadaşımızdan 3 adet mavi trina alacağım. 255M karşılığında. Tanesi 85M'e denk geliyor. 85, 85 ne etti? Tamam, 255 doğru. Bunu aldık. Yani bunun buyu yok ama satışını göstereyim sizlere. Hani şu anda en düşük arkadaşlar 104-105M'den pazarda. Ondan sonrakilerde 110M, 110 çıkıyor yani. Bakalım biz kaça vereceğiz. Vergisi de var. Sattığımız zaman karımızı ekleriz. Son kalan VB'mize şimdi satılıyor arkadaşlar. Bunu da 275M'e vereceğiz arkadaşımıza. Teslim edelim. Ondan sonra karımızı hesaplayalım. Hayırlı olsun kendisine. Bakalım karımız ne kadarmış. Ben not defterini buraya yazdım kaça ne verdiğimi filan. Hemen açalım hesap makinesini. 89.89 Trina'ymış. Artı 15M Raptor takasından aldık. Artı 7 GB Raptor'u sattık. Artı 275M VB. Artı 150 MD arkadaşlar. 13.18 yaptı. Eksi biz bunları 12.35'e aldık. Bu toplu itemlerden 83M net karımız varmış. Bunu sol tarafa ekleyelim.
Ha şöyle kamera için biraz yüzümü görün. Daha etkileşimi daha iyi oluyor bence. Müsait değildim, o yüzden az önce açamadım. Ama şimdi müsaitim. Neyse. Nerede kalmıştım? En önemlisi arkadaşlar, bu hedefe doğru giderken PK'dan geri kalmamak. Yani bizler bu karakteri dizdik, oturacak diye dizmedik. PK'mızı atacağız, NP'mizi kasacağız. O taraftan da geri kalmayacağız. Şu anda da güncel itemlerimiz 3 adet mavi trina, 3 adet dragon kolluk artı 6, kendi bastığımız artı 3 Shio, artı 1 favorin ve nakit 11 GB 58M paramız var. Güzel, yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu upgrade çok iyi oluyor bu bölümde gerçekten. 2.5 GB gibi 3 aşağı 5 yukarı güzel kar elde ettik buradan. Bir de en önemlisi arkadaşlar, şu anda yani sizler bu videoyu izliyorsunuz. Hemen bundan sonra bir video daha yayında olmuş olacak. Hemen girin oraya da yorumunuzu, like'ınızı atın. Orada da yaklaşık 50-60 tane mavi kutu alıp kırdıracağım. Çıkanları da upgrade edeceğim. Umarım orada da kar etmişizdir. Bizi eksiye götürmez. Niye böyle bir şey yapıyorum? Sizleri bayağıdır videosuz bıraktım. Şimdi aradaki o açığı kapatma zamanı. Böyle böyle 2-2 video atarak kapatacağız. Sizlerden tek ricam gidip iki videoda like atmanız, yorum atmanız, destek olun. Başka bir şey istemiyorum sizlerden. Böyle ara ara videoları paylaşacağım 2-2. İlk defa böyle iki video birden paylaşıyorum. İnşallah izlenmesi düşük olmaz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Audio Jungle.